Selam. Bu kıyafeti gerçeğe dönüştürelim mi? Hadi yapalım.
Çoraplarla başlıyorum. Çorapları arkadan dikerek kapatıyorum. Her ikisini de bitirdikten sonra kalıp çıkarma işlemine geçiyorum. Bebeğimi dizlerine kadar streçle sarıyorum. Sonrasında kalemle elbisenin formuna göre kalıplarımı çiziyorum ve makasla kesip çıkartıyorum onları oradan. Bu kalıpları ben mukavvaya da çizdim. Aynı modelden tekrardan dikmek istersem elimde hazır kalıp bulunsun diye. Bantla iyice streçin üzerinden sardıktan sonra kesiyorum. Ondan sonra kalıplarımı tek tek çıkartıyorum. Daha sonra mukavvaya da çizdim. Dediğim gibi tekrardan aynı modelden dikmek istersem bu kalıpları tekrardan kullanabilirim. Kumaşımı kesmeye başladım. Kırmızı tül tercih ettim. Çünkü eskizimde de bu şekildeydi. Kırmızı bir transparan bir tül vardı. Kalıplarımı tek tek çıkartıyorum. Toplamda 5 parça olmak üzere. Sonrasında etek uçlarını zaten gördüğünüz gibi ben bayağı geniş bıraktım. Yarısına kadar gül yapraklarıyla yapıştırıyorum. Gül yapraklarını oraya diziyorum. Böylece güzel gül yapraklarıyla örtülü bir eteğimiz oluyor. Burada 5 ana parçayı birbirine dikerek sabitliyorum. Daha sonrasında elbisenin üst parçasına geçiyorum. Tekrardan bebeğimizin göğüs kısmını streçleyerek üzerinden silikonla yaprakları yapıştırıyorum. Belirlediğim kısma kadar yapıştırdıktan sonra artık fermuar dikme işlemine geçeceğim. Fermuarı diktikten sonra elbisemiz tamamdır. Burada fermuarı dikiyorum. Fermuarı dikip sabitledikten sonra bebeği giydiriyorum ve sonuç sizlerle. Nasıl buldunuz? Fikirlerinizi benimle paylaşın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.